Selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz üzere destem bu. Arenam yeni geçtim. Hayırlı olsun, alırım. 2600. Hedefim bu bölümlük şunu almak amacım. Bunu almak istiyorum. Çünkü onu alıp bunu ve cadımı geliştireceğim. Şu anki hedefim bu. Kim geldi oğlum, bu beni yemesin lan. Ya ben böyle düşük seviyelerden çok korkuyorum arkadaşlar. Çünkü buraya kadar geldiyse adamın bir bildiği vardır yani. Yiyin onu oğlum. Biz de bir tane atalım. Sende var da bizde yok mu lan? İyi oğlum onu. Oo. Güzel yedi bizimkileri. Bir tane de kara prens atalım. Hücum! Cadı attı, çok güzel oldu bu arada. Bir tane de goblin fıçısı. Alır mısın orayı? Aldın aldın. Bizimkiler onları parçalar çünkü bizimkiler 10 seviye. Tamam arkadaşlar, bu adam sıkıntı değilmiş. Tabi gerçi tam destesini görmedik ama daha adam bize saldıramadı bile yani. Bizi kolay lokma zannetti. Şuraya prensimizi attık. Oğlum bizim prens 11 seviyede, onun iki kulesi de bizim adamı vuruyor ama bak. Bizimkiler tüküre tüküre aldı onu. Şimdi hemen şuraya bir alev topu. Geç mi kaldın? Hadi be. Aa, vallahi aldık. Güzel. Sıkıntı yok. Onu alalım. Kuleye biraz daha vursun. Biraz da onun gönlü olsun arkadaşlar. Hep bizim gönlümüz olmaz yani. Çok güzel attım be. Mükemmel zamanlama. Alır mısın onu? Al artık. Terbiyesizlik bu ya. Bizim yani aha. Salak bu ya harbiden. Arkadaşlar ilk maç çok kolay oldu. İlk maç harbiden kolay oldu ya. Prensimizi de buraya attık. İki prens dövüyor onu şu an. Vurun lan kafasına kafasına vurun hacı. Sende cadı var da bizde yok mu kardeş? Ama o bu. Neyse. <laughs> Kolaydı.
Harbi kolaydı bu arada. <laughs> Hiç hasar almadık. Bu arada desteği güzel kurmuşum ya. İki kara, iki prens işi bitiriyor. Mükemmel. 3 yıldız. İyi başladık savaşa. Diğer savaşları bakalım. Tübük attıkçıdan bir adet yavru ejderha aldın. Adamsın. Oh, 10 seviyede oldu. Bir tek cadımız kaldı. 23 seviye olduk. Buradan hemen açalım. Buz golemi. Şifacı. Bak şifacı kullanabilirim. Bir şey gelse, bir cehennem kulesi gelse çok güzel olur aslında. Oo, dondurma da geldi. Çok güzel geldi bu arada ha. Hadi bir de sizin hatırınıza şunu da açayım. Güzel. 41 tane de ondan. Yani kullanmıyorum ama dursun kenarda. Bunu kullanmıyorum. Ama kullanmadım. Ne kadar çok kart var ya. Bunu yükseltirim bu arada. Ama bilmiyorum kullanır mıyım ya. Hayır güzel de kart yani. Şey nerede lan? Şifacı. Hah buradaymış ya. Tabii şu an kullanmayacağım şifacı çünkü 3. seviye. Bir altı yaramaz. O da 7 seviye. Neyse bir maç daha atalım. <laughs> Oğlum ne güzel şeyiniz var lan. Benimki bunların yanında çok basit kaçıyor ya. Ve Brezilyalı. Agam bu kötü oldu bu arada. Bir şey kaybetmedik. Kara Şövalye çok iyi ya. Sevdim Kara Şövalye'yi. <laughs> Bu ne oğlum, 12 seviye ne? Hayır. Arkadaşlar bir korkuttu beni bu arada. Neyse ki aldık ya. Dövün lan onu. Hadi lan. Hadi. Hadi. Neyse o onu alır. Arkadaşlar adamın 12 seviye Pekka'sı var yani. Çok korkunç.
Onun önüne pek atarsan var ya sana çok pis söverim. Tükür lan bir tane. Buna çok dikkat etmemiz lazım ya. Bastın Kara Prensi. Hadi oğlum. Vur. Hı, bileydim böyle olacağını. Şimdi sıçtık. Hadi bakalım. Var şu arkadakileri temizleyelim. Arkadaşlar ne yapayım? Adamın 12 seviye şeyi var ya. Adam onu defans olarak kullanıyor yani. Hiçbir şey yapamam ben bu. Yani yaparım da. Bu kadroyla biraz zor. Yok. Aha, internet mi gitti? Bir saniye kendi internetime geçeyim. Zaten yenecektik. Adamın Pekka'sı işi bozdu hacı. Hadi goodbye. Hiç moralimizi bozmuyoruz. Devam ediyoruz. Sen görürsün ben var ya. Ben de Pekka 12 seviye yapacağım, göreceğiz. Hayır benim anlamadım 9. seviyede nasıl 12 yaptın ya? Fırına mı bastın arkadaş? Ona sıkmaydın iyiydi be. Neyse ben cadımı bir 11 yapayım da görün siz. Mutlaka o büyülü sandıktan cadı gelir ya. 8 seviye cadısı var. İnsan biraz cadıya abanır be. Ya bu oyunda eskiden bu oklar tek seferlik atılıyordu. Şimdi 3 sefer atılıyor. Sıkıntı olmuş yani. Ben pek sevmedim okları. O yüzden kullanmıyorum.
11 seviye ne ya? Alırım o 11 seviyeni. Gidin bakalım hadi. Gazanız mübarek olsun. Bunlar fazla vurur mu bilmiyorum ama. Ama dondurması da var. Dondurmam kaymak. İşte bir şey vurmuyor bu arada. Korktuğum kadar yokmuş. Adam onu dondurmayı boşuna attı bu arada. Hadi oğlum. Saldırın. İşte bu. Allah kahretsin. Çok yaklaşmıştık. Neyse aldık aldık. Ay senin ben ağzını. Al nasıl sıçtım ben al. Çok sinirlendim seni var ya, o kuleni başına geçireceğim. Güzel, o tüküren orayı alır. Hı. Ne oldu lan? Hı. Pisluk. Lan kaç olduk ya? Ya 2391 nedir ya? Dur bu değil lan. Neredeydi o ya? Neyse. Ha şurada ha. Lan bu efsanevi lan, bari bundan bin mermi. Bir savaşta hadi. Kazanmam lazım bu savaşı bu arada. Ayda. Atilla Mayda. Teşekkürler, sana da bol şans. Bak adama selam vereceğiz diye şeyi kaybettik ya. Vurun lan, vur vur vur. Adama selam verdik, şeyi kaybettik ya. Neyse eşitledik durumu.
Aman bak terbiyesiz herif. Neyse havan bir şey değil ya. Oldu lan bizim şey. Şövalye bu kadar güçlü müydü? Prenses. Prenses diyorum ya, Allah'ım yarabbim. <laughs> Prens prens. Ha, şu adamı kaleye vurdurtabilsem çok güzel olur aslında. Ha, şimdi yemem o hamleyi kardeş. Yer miyim lan yoksa? Az bir şey yedim ama. Güzel hamleymiş bu arada ha. Ben her ihtimale karşı oraya biraz alev topu atayım. O da benim kuleyi aldı. Yapacak bir şey yok. Kötü hamle yaptık. Oğlum benim internetim de he çekiyor ya. Bir saniye. Gene girdim. Ya kardeş. Ya internet gitti ya. Böyle saçma şey olur mu ya? Ulan yemin ediyorum var ya, bu video bir güne de yüklense o sandığı açacağım ben. Çok sinirlendim. Sinirli oynuyorum şu an. İnşallah hatalı hamleler yapmam. Evet, kuleyi güzel vurduk arkadaşlar. Adamın şövalyesi geliyor. Ya işte video pok oldu gitti ya. Çok güzel. Hadi oğlum. Diğer kulesine hemen. Adamın oku varmış. Bu arada ben diğer adamı alırdım ya. Lanet olsun böyle internete ya.
Koyduk prensi. O adam var ya. Heh, güzel. Uf, çok pis çaktı ya. Oğlum yok oldu bizimki. Öl lan. Ya niye böyle oluyor ya? Ya senin ben prenses gibi. Sana sıçtımın herifi. Senin o ana kuleni yok etmezsen bana da bediren demesinler lan. Bak internet gitmesin Allah aşkına ya. Güzel vurduk bu arada. Ne prensesmiş arkadaş ya. Yok etti bizi ya. Hadi lan. Hadi oğlum. Vur. Hadi bakalım. Hadi yallah evine. Sıfır o prenses yüzünden can çekiştik burada ya. Kaç oldu kupam? Kaç kupa geldi? Ya Allah'ım ya Rabbim. Gene 20 dakikaya tamamladık videoyu ya. Lan onun yerine bir tane şey gelseydi ya. Ya gene manyağın biri geldi bakalım. Cızbız kullanıyor bu arada. Hayda.
Hocam bu arada bu yapılmaz. Bu çok büyük terbiyesizlik ya. Hadi lan. İşte bu ya. Ama çok büyük sıkıntı olacak yani. Hadi kankam vur şunu bir tane. Lan vurdurmuyor da namussuz ha. Ona gitseydin sana güzel bir laf söylerdim. Koş oğlum koş. Şimdi oraya şey mi atacak? Aha. Vur lan. Vur lan. Ha. Güzel. Bir de adamdan PK bekliyorum bu arada. Biz arkadan oyun kursak adam şu an PK bekletiyor zaten. PK bekliyor. Bunu tahmin etmemiştin değil mi lan? Çok güzel hamle yaptık bu arada orada. Oy ebesinin nikahı yani. Neyse. Aldık adamı arkadaşlar. Bundan sonra ben o kuleyi kaybetmem. Bütün önlemi Pekka'ya da alıyorum yani. Buraya gel Pekka. Cillop gibi bir savaş. Güzel bir zafer. Ve zaferin kaymağı geliyor şimdi. Ver bakalım. Yıldırım. Oğlum ver lan hadi. Allah kahretsin gelmedi.
Ya lan iki tane bundan verseniz ya. Neyse, yıldırım geldi arkadaşlar. Gerçi yıldırım kullanmayacağım ki ya. Yıldırım kullanmam ben. Şu anlık kullanmam. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi de unutmayın.